Lassa Impetus Sport. Refleksleriniz kadar hızlı.
Şimdi Petrol Ofisi istasyonlarında maksimum kartınıza üç taksit veya yüzde üç maksi puan var.
Üç taksit yapıyorum. Biriken maksi puanlarınızla bir şey almak ister misiniz? Zuzu!
Maksimum kart. Doğru kullanıldığında Petrol Ofisi'nde de çok puan kazandırır.
Nasıl bir şey yapıyoruz?
Hiçbir şey yapmıyoruz. Yazılımı lisanssız, teknik desteği yetersiz, sürekli kalite güvencesi vermeyen ve tamamı garanti altına alınmamış bir bilgisayarla ne siz ne de ülkemiz doğru işler yapamaz. Doğru dürüst işler, doğru bilgisayar ister. Bilgisayar kullanıcılarını bilinçlendirme platformu.
Menülerin sultanı, Sultan Menüsü Burger King'de. Sucuklu humuslu burger, elma dilimli patates, saray sarması ve hurma. Hem humuslu, hem sucuklu, hem de yüzde beş bonuslu. Burger King. Siz hiç böyle pasta gördünüz mü? Hmm. Köstebek pasta. Modern tarifler serisinden. Alıyorum çünkü Doktor Oetker Köstebek pasta. Ritmix.
Tutku Rehberi.
Bu bölümde tutku ve dudaklar. Eti tutku yerken çikolata kreması dudağınızda kalabilir. Bunun iki sakıncası vardır. Bir, yazıktır. İki, birileri çikolata kremasını paylaşmak isteyebilir. Bu nedenle tutku yerken mutlaka dudaklarınızı kontrol ediniz. Ne olur ne olmaz.
Eti Tutku, gerçek tutku.
Hmm, mükemmel, mükemmel, mükemmel.
Yani fincan. Fincanın iç, iç- içindeki, içmenin içindeki. İçindeki. Hah, işte mükemmel karışım. Üçü bir arada. İkisi bir arada.
Nescafe üçü bir arada. Mükemmel karışım. Büyüyüp kocaman olmak için her şeyin içinde olduğu bir yemek, büyüyüp kocaman olmak için her şeyin içinde olduğu bir tatlı. Yaz kış farkı olmadan sadece Algida'dan. Geleneksel tahin pekmez lezzeti ilk defa ve sadece Kartdor'un özel tarifiyle. Algida. Sofraya en son o gelir, akılda bir tek o kalır. Nescafe üçü bir arada. Şimdi sadece iki yüz elli bin lira.
Just come along to take my hand, baby. Drawing circles in the sand. Mm-hmm. Come along to take my hand.
Kalıcı kokusuyla gün boyunca yanımda. Johnson's Baby Kolonya. İkimiz için de doğru seçim.
Alevde ızgara. Burger King.
Sizin oralardan bizim buralara, Karadeniz'den Ege'ye, kaşık kaşık Anadolu, yeni Knorr yöresel çorbalar. Yüzde yüz bizden, yüzde yüz Knorr.
Bu yakın ilgi büyüdüğünde de değişmez. Tabii eğer Gillette Blue iki Plus kullanıyorsan.
İlk bıçağa yakın, ikinci bıçağa daha da yakın ve pürüzsüz bir tıraş sunar. Kayganlaştırıcı bantıyla konfor, kaymayan sapıyla tam kontrol sağlar.
Gillette Blue iki Plus. Güne başlamanın en iyi yolu.
Bu kez hazırlıklarımız tam, kendimize inancımız tam. Biz bir ekibiz ve başarmak üzereyiz. Lütfen. Aa. Bu sadece bir formalite. Nasıl olsa beğenecek canım. Biz nerede yanlış yaptık ya?
Bir mucize bekler herkes güzel bir hayat için. Ama bilmez kimse mucize hayatın içinde. Bir yenilik gerek size, teninize, yüzünüze. Hadi tanışın şimdi hayatla Güzellik hayatta.
Hayat sabun. Hayat güzelliklerle dolu. Fark edin.
Artı iki taksit daha. İdeal kartı olana şimdi her alışverişte kaç taksitse artı iki taksit daha. bir Eylül otuz bir Ekim tarihleri arasında artı iki taksit işaretini gördüğünüz İdeal Kart anlaşmalı iş yerlerinde. Nasıl? Gördünüz mü Dışbank reklamını?
Hayır dur! Polis, arabana el koyuyorum. Hayır, seninkine. Hey dur!
Seçim yapmak zor. Yeni Opel Vectra Design Edition.
Kıymeti bilinecek. Varlığın, yokluğun, açlığın, tokluğun, bir ömürlük konukluğun kıymeti bilinecek.
Şimdi Petrol Ofisi istasyonlarında maksimum kartınıza üç taksit veya yüzde üç maksi puan var.
Üç taksit yapıyorum. Biriken max puanlarınızla bir şey almak ister misiniz? Zuzu!
Maksimum kart. Doğru kullanıldığında Petrol Ofisi'nde de çok puan kazandırır.
Tıraş keyfiniz şimdi dört dörtlük. Wilkinson Quattro. Dünyanın ilk dört bıçaklı ve çift nemlendirici bantlı tıraş sistemi. En yakın ve en pürüzsüz tıraş için Wilkinson'dan. Dört dörtlük bir tıraşa hazır mısınız? Yeni Wilkinson Quattro. Her Michelin lastiği fabrikadan çıkmadan özenle test edilir. Son olarak bir kişinin daha onayını alır.
Michelin, ilerlemenin en iyi yolu.
Neutrogena'dan yeni Deep Clean yüz temizleme jeli. İki aşamalı derinlemesine temizlik. Gözeneklerde birikmiş kiri ve yağı temizler, cildinizi ölü hücrelerden arındırır. Cildiniz daha sağlıklı görünür.
İspatı işte burada.
Daha sağlıklı görünen pürüzsüz bir cilt için yeni Deep Clean serisi. Neutrogena'dan.
Yarın Gima ve Endiler'de altı kiloluk Bingo bulaşık sıvısı sadece beş milyon yedi yüz doksan bin lira.
Yeni Scotch Brite çok amaçlı sünger, yumuşak ve esnek fiber dokusuyla hassas yüzeyleri çizmeden mükemmel temizler. Mutlaka deneyin.
Scotch Brite, temizlikle rahat.
Ne karameli karamel ne çikolatası bir şeye benziyor. İçindeki pirinç patlakları da hiç olmamış. Bir ısırık daha istemezsin. E, ister misin?
Yok abi, ben gideyim.
Eti Wanted. Başkasını dinleme. Kendin dene.
Osmanlı saraylarından gelme, sizin evin sultanlarına layık. Yeni Knorr saray çorbaları. Yüzde yüz saraylı, yüzde yüz Knorr.
B M C Megastar Kombi One. Türkiye bence B M C diyor. kırk yıldır.
Ha ha.
Yine mi sen?
Evet, hem de arkadaşımla geldim. Lavanta Leyla. Kendisi bizzat bir kokarcadır.
Merhaba. Sayemde çamaşırlarınız mis gibi lavanta kokacak, mis gibi.
Saçmalama. Bir kere sen asla yumoş olamazsın. Sen de güzel kokamazsın. İşe yaramadı.
İşte lavanta bahçelerinin mis gibi kokusuyla dolu yeni Yumoş lavanta ferahlığı. Yumoş, bu yumuşaklığın başka adı yok.
Şeftalinin yaz günlerini hatırlatan mis gibi kokusu, tazeliği, şimdi yeni şeftali kokulu Arkonem kremde. Arkonem, çünkü en değerli giysiniz cildiniz.
Bonus kartla on iki ay taksitle. Teknosalarda inanılmaz fiyatlar. Ayda beş milyon yedi yüz elli bin lira. Lakso, dijital telsiz telefon.
Bu kez hazırlıklarımız tam, kendimize inancımız tam. Biz bir ekibiz ve başarmak üzereyiz. Lütfen. Aa. Bu sadece bir formalite. Nasıl olsa beğenecek canım. Biz nerede yanlış yaptık ya?
Abi, ya biz, biz niye geldik buraya?
Şşş, bir yağla pişmiş yemekleri yiyenlerin nasıl huzurla, hiçbir ağırlık hissetmeden uyuduklarını yerinde görmeye geldik. Aa, güneş.
Bir yağ bu kadar mı hafif olur?
Trakya birliktense olur. Hem sağlıklı hem de hafif olur.
Arçelik'ten Siemens cep telefonlarına kredi kartı olsa da olmasa da peşin fiyatına sekiz taksit.
Yassa Impetus Sport. Refleksleriniz kadar hızlı.